Bir dakikadan herkese merhaba. Magazin dünyasını sallayan belli başlı isimler var. Bunlardan birkaçını daha önce ele aldık. Sıradaki ismimiz ise Sibel Can olacak. Bakalım güzeller güzeli Sibel Can'ımız zamanında nasıl canlar yakmış. Sibel Can'ın bir dansözlük geçmişi var. Henüz on üç yaşında sahnelere atılan Sibel Can göbeğini kıvırtışıyla çıktığı sahneleri sallıyordu. Babasıyla birlikte turnelere çıkan Sibel, Avusturya, Almanya, Hollanda ve İsrail'de şarkı söyleyip dans etti. Herkesin hayali olan Maksim Gazinosu'nda sahne alabilmek için Nükhet Duru genç yeteneğe ön ayak oldu. Ama yaşı buna engel oluyordu. Burada sahne alabilmek için Sibel Can'ın yaşı tam altı yaş büyütüldü. on yedi yaşına birden gelen Sibel, Muazzez Abacı, Emel Sayın ve Neşe Karaböcek gibi isimlerin arkasında solistlik yaptı ve Maksim Gazinosu'nun en genç sanatçısı haline geldi. Ama ilk zamanlar küçük yaşta sahne aldığı için gazinonun kapatılmasına da neden oldu. Dansöz olarak çıktığı sahnede solist olarak da yer aldıktan sonra hayatı değişen Sibel Can, "Dans benim hayatımda bir basamaktı. Belki dansla başlamasaydım bugün burada olmayabilirdim. Belki bu şansı yakalayamayabilirdim. Tabii ki zor şartlarla bugünlere geldim. Bir sürü şeyler yaşadım ama hep şükretmişimdir" şeklinde bir açıklaması da mevcut. Zaman akıp gitti, yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Sibel Can bir süredir aşk yaşadığı Hakan Ural'la henüz on yedi yaşındayken nikah masasına oturdu. Zerrin Özer'in evinde gizlice yapılan nikah için Ural yıllar sonra henüz çocuktuk evlendiğimizde demiş. Doğruya doğru. Zaten bu evlilikte de birçok olay yaşandı. Geleceğiz. Oralara da geleceğiz. on bir yıl süren evlilikten ikilinin Engincan ve Melisa adında çocukları dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise ikili evliliklerini noktalama kararı aldı. Neden mi? Çabuk çabuk diğer sayfaya. O yıllarda Türkiye'de erkekler için güzellik yarışması ilk kez düzenleniyor. Miss Turkey doksan beş, evet doksan beş Türkçe yarışmasına katılarak Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçilen kişi ise Karahan Çantay oluyor. O zamanlar aynı zamanda Sibel Can Yıldızı'nda parladığı dönemlerde. E doğal olarak böyle önemli bir gecede de sarı kısa saçlarıyla güzel solistimiz yer aldı. Hatta Karahan'ın tacını takan kişi de bizzat kendisiydi. Karahan da o dönem yıldızının parlamasıyla Sibelciğimiz kendisini klibinde oynamayı teklif ediyor. Hatta ikili birlikte bir televizyon dizisinde de oynamış. İkili hakkında yakınlaşma ve aşk iddiaları ortaya atılıyor doğal olarak. Hatta ikilinin tatsız görüntüleri de olduğu da dile getirilmiş. O olaya da hızlıca gireceğiz. Sibel Can Hakan Ural'la evliyken Karahan Çantay'la yakınlaşması o dönemlerde magazin dünyasını epey sarsmıştı. Durulmayan sarsıntıların üstüne bir de ikilinin olduğu bir video kaset olduğu iddiasıyla şarkıcıya şantaj yapıldı. Şantaj olayının çözülmesi içinse Karagümrük çetesi olaya el atmış. Bombalı birhane baskınları ve cinayetlerle korku salan Karagümrük çetesinin firardaki elebaşlarının yakalanmasıyla olay patlak veriyor.
Yakalanan kişiler anne tarafından uzaktan akraba oldukları Sibel Can'a yönelik şantaj olayını çözmek için devreye girdiklerini kendi ifadelerinde açıklıyor. Ayrıca yakalanan kişiler bu şantajı yapan kişinin de eski manken Cem Kuzu olduğunu iddia ediyor. İddiaya göre Kuzu Sibel Can'dan şantajla altmış bin dolar ve bir otomobil almış. Olayı çözmek için devreye giren çeteyi ayaklandıransa Hakan Ural olduğu ortaya çıktı. Yakalanan şahıslar Sibel Can'ın dayısı Ünal Babacan'ın kendilerini telefonla arayıp Hakan Ural'ın bir ricası var, şu beladan bizi kurtarın dediğini açıkladı. Çetedeki adamların ifadelerinde şu sözlerde yer alıyordu. Cem Kuzu'yu yakalayıp bir eve götürdük. Önce sorguladık, fena halde dövdük. Konuşmayınca başına silah dayadık. Elinde kaset olmadığını söyledi. Çırılçıplak soyup fotoğraflarını çektikten sonra serbest bıraktık. Verilen ifade üstüne Asayiş Şubesi Cinayet Büro Dedektifleri Karagümrük çetesinin çektiği Kuzu'nun kafasına silah dayanmış çırılçıplak fotoğraflarını da ele geçirdi. Ayrıca Hakan Ural ve Sibel Can'ın yaşanan olaylar ardından boşanması da Can ve Çantay ilişkisini doğrular nitelikteydi. Tüm bu mafyadır, çetedir, boşanmadır bunların öncesinde çekilen bir diziden de sizlere bahsetmek istiyorum. Sibel Can yalnızca bir assolist değildi. Kendisi aynı zamanlarda oyunculuk yaparak ekranlarda da yer alıyordu. O dönemlerde Pretty Woman filminden esinlenilen bir dizi çekilmeye başlandı. Kaldırım Çiçeği adlı dizide şimdi herhalde yayınlansa RTÜK'ün fenalaşacağı olaylar ve karakterler yer alıyordu. Kısa sarı saçlarıyla Deli Yüreğim Atat Biraz şarkısıyla dans eden Sibel Can, Aslı ismiyle projenin başrol oyuncusu olarak seçilirken Mum Kokulu Kadınlar filmiyle ödül kazanan Hande Ataizi de Ayla karakteriyle kadroda yerini aldı. Hande Ataizi dosyasını izlemek için şuraya veyahut da şuraya link koyuyoruz. Aslı'nın çocukluk aşkını kim canlandırdı dersiniz? Sibel Can'ın o zamanlardaki eşi Hakan Ural. Kadronun rengarenk oluşuna yakışır bir karakter daha ekleniyor daha sonrasında. Volkan Severcan da Memoş olarak kızların ekibine dahil oluyor. Ayrıca dizide Memoş'un aşık olduğu bir erkek bile varmış. Dizide Aslı masum genç bir kız olarak geçse de ona aşık olan yaşlı ama zengin adamı da görmezden gelemiyor ki bu adamı da Salih Güney canlandırıyor. Diziye arada dahil olan trans kadınlar da varmış. RTÜK'tekileri şimdi gidip böyle bir şey çekeceğiz denilse kahkahalarla gülerlerdi herhalde. Kaldırım Çiçeği çekimleri sırasında kafa dinlemek için tatile kaçan Sibel Can'ın peşine bir de gazeteci takılmış zamanında. Ayhan Kimsesizcan isimli gazeteci o zamanlar yirmi altı yaşındaki Sibel Can'ı otel balkonunda çırılçıplak görüntülüyor. Fethiye'de bir otelde konaklayan Sibel Can'ın görüntülerini yakalamak için Kimsesizcan Sibel'in kaldığı odayı gören bir yer tutuyor. Kimselere görünmeden odasına kapanan gazeteci sabah saatlerinde Sibel Can'ın villasını gören bir noktaya geçip şezlongda güneşlenmeye başlıyor. Teleobjektif takılmış fotoğraf makinesini etrafta kol gezen güvenliklerden saklamak içinse Havlunun altına saklayan gazeteci gözünü bir an olsun assolistten ayırmıyor. Bir anda beklenmedik bir şekilde Sibel Can çıplak bir halde ıslak mayosunu asmak için balkona çıkıyor. Paparazimiz de fırsat bu fırsat diyerek art arda basıyor deklanşöre. Ardından kaldığı odadan hızlıca ayrılıp çalıştığı gazeteye giderek bu görüntüleri satıyor. Bu olayın ardından Karagümrüklü kişiler tarafından çokça tehdit edilen kimsesiz Can yaşadığı stres nedeniyle mide kanaması dahi geçirmiş. Daha sonra ne oldu dersiniz? Ayhan Kimsesizcan şu an İtalya'da yaşayan ve hediyelik eşya satan eski emekli bir gazeteci. Yani siz siz olun. Hayatınızdaki kadının uzak akrabalarına bir dikkat edin. Bir dosyamızı daha kapattık. Aslında yaşanan ve yayınlanan çok olay var ama biz her zamanki gibi en bomba haberleri derledik kendimizce. Bir sonraki bölümde görmek istediğiniz ismi yorumlara yazmayı, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.